Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan derleyip toparladığım haberleri burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Fransa Yunanistan'la beraber bir şeyler denemeye çalışıyordu ama deneyemedi. Hevesi gırtlağında kaldı. Almanlardan öyle bir tokat geldi ki Almanlar hem Yunan'ı hem Fransızları şaşırttı. Ne mi oldu? Neler oldu neler? Oo. Biden'in İsrail'le iş pişirmesi, bölgede yaşananlar. Pakistan, dost ve kardeş Pakistan'dan Türkiye'ye öyle bir destek geldi ki Yunanların gözleri ahanda bu kadar açıldı. TCG Anadolu uçak gemimize ne dediysek o. Harrier'lar yükleniyor. Harrier cinsi uçaklar, dikey iniş kalkış yapabilen uçaklar. Tüm bu konular ve daha fazlası için buyurun videoya dostlar. Dost ve kardeş ülke her zaman ve her şartta, her durumda mutlak suretle yanımızda olan Pakistan. Pakistan'ın bağımsızlık günü kutlu olsun. Yunan'ın korktuğu senaryo, ya Türkler S-400'leri aktif ederse? Ederse ne olur? Yunan şimdi bunu kara kara düşünmeye başladı ve bunu medyalarında, basınlarında işlemeye başladılar. Arkada Yunanların paylaştığı fotoğrafı gösteriyorum. Yunanlar diyor ki Türkler S-400'lerin bir bataryasını Ege'ye, diğer bataryasını Hatay'a konuşlandıracak. Suriye ve Yunanistan tamamen kontrol altında olacak diyor Yunan basını. Tabii bir yandan da S-400'lerin testleri devam ediyor. S-400'ler henüz aktif edilmedi. Bunun bir belli şartı ve zamanı var. Devlet haklı bunun en iyi vaktini bilir. Ama testler diğer taraftan devam ediyor. Bu testlerde F-16'lar ve F-4'ler üzerinde kullanılan kilitlenme operasyonları test süreci Amerika'daki bazı senatörleri rahatsız etmiş. Allah Allah, niye rahatsız oluyorsunuz arkadaş? Uçak bizim, füze bizim. İstediğimizi yaparız. Sen bize Patriot verdin de biz de yok mu dedik? Devam. Rusya yine ama yine küsmüş. Neye küsmüş? Rusya Suriye'de İdlib bölgesinde Türkiye ile beraber yürüttüğü M4 karayolundaki devriyeleri geçici bir süre ara vermiş. Rusya bu kaçıncı defadır yine M4'te küsüyor, küsüp küsüp duruyor. Rusya bir şeyler masada yapılan diplomaside bir şeyler iyi gitmezse ya M4'te devriyeyi durduruyor ya farklı noktada farklı operasyonlar yürütmeye çalışıyor. Bulgaristan Başbakanı Borisov haftalarca süren gösteriler ve eylemlerden sonra istifa ettiğini duyurdu. Ama küçük bir şartı var Borisov'un. İstifa edeceğim fakat seçimler yapılsın, yeni parlamento kurulsun, ondan sonra mı istifa edeceğim? Ah, Borisov sağlam dur. Borisov şu anki pozisyonda tamamen Türkiye'nin yanında yer alıyor sevgili dostlar. İsviçre'den önemli bir teklif geldi. İsviçre, Türkiye ile Yunanistan arasında Ege Denizi, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de arabulucu rolü oynamayı teklif ettiğini İfade etti, beyan etti. Aha, İsviçre oyuna katılıyor. İsviçre için önemli? Lozan Antlaşması sevgili dostlar. Yoksa Lozan 2 mi geliyor? Versiyon 2.0 mı geliyor? Güncelleme mi olacak? Lozan'da bir güncelleme olacak da hepsi yavaş yavaş olacak. İsviçre'nin yaptığı bu teklife Türkiye sıcak baktı. Yunanistan ise buz kesildi, daş kesildi. Her zamanki gibi. Yunanistan'ın tek derdi sadece ama sadece kendi isteklerini kabul görecek ülkenin aracı olması. Kim mi o ülke? Hepimizin bildiği Makaron'un diyarı Fransa. Ama Fransa avcunu açık tutsun. Hiç de öyle bir şey olmayacak. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Yunan-Türkiye arasındaki Navtex gerilimi devam ediyor. Tabi Yunan boyunun ölçüsünü alıp alıp yere oturuyor. Yanına abisi Fransa'yı çağırdı. Fransa'yla beraber Yunanistan'ı kaplayıp dürüp büküp şulop bir taraflara atıverdik. Yunanistan'ı iki defa gemilerini, savaş gemilerini engelledik. Bir tanesini size geçen hafta anlatmıştım ne olduğunu, ne yaşandığını. Diğer taraftan da Fransız savaş gemisini engelleme yaptık. İkisi de boyunun ölçüsünü aldı. Miço'yla Maço'yu topla, bir adam boyu etmiyor. Tabii Fransa Yunanistan'ın yanında yer almak için, gücünü arttırmak için ve askeri seviyesi yükseltmek için Avrupa Birliği'yle beraber Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de askeri varlığını arttıracağız dedi. Ama bu hangi AB ülkeleridir? Ses yok, soluk yok. Demiştim önceki videoda, bundan Almanya'nın haberi var mı? Hı? Yok yok. Fransa, Macron kendi kendine gelin güvey oluyor. Yunan basını diyor ki Fransız Cumhurbaşkanı kahraman Macron'a inanılmaz saldırı. Oh. Kimden gelmiş bu saldırı? Evet, bu saldırı Almanya'dan. Alman basını Fransız Başkanı Macron'a saldırıyormuş ve Yunanlar buna çok şaşırmışlar. Böyle bir şey olamaz diyorlar. Almanlar yaptığı açıklamayla adeta Türkiye'nin yanında yer alıyor ve diyorlar ki Fransa'nın Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de ne işi var? Bunu soruyor Almanlar. Tabi bu Yunanları inanılmaz derecede rahatsız etti. Şimdi Alman medyası öyle bir durumda ki bir taraftan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı karalarken diğer taraftan Macron'a diyor ki sen nereden çıktın Macron? O. Almanya öyle bir duruş ve durum sergiliyor ki hani Sayın Erdoğan'ı kötülese dahi Türkiye'nin yanında yer alır, adımlarda ve tavırlarda bulunuyor ve açıklamalarda bulunuyor. Yunanlar diyor ki Alman basını Macron'a saldırıyor. Niçin? Çünkü Fransızlar bizim yanımızda yer alıyor. Macron nasıl olur da Yunanistan'a destek gemileri gönderir, ortak tatbikat yaparlar.
Alman dahi olsa her zaman dediğim gibi sevgili dostlar. Türkiye bir blok oluşturdu Avrupa'nın içinde. Bu blokta kimler olduğunu sizlere aylar önce yaptığım videoda anlatmıştım ve birileri bana gülmüştü. Bilal Feyza yine sallıyor atıyor diye. Bilal Feyza'da yalan yok, gerçekler, sadece gerçekler var. Dün yapılan Avrupa Birliği Komisyonu'nda adeta kavga çıktı. Kimden kavga çıktı? Almanya bir yandan Fransa'ya, bir yandan Yunanistan'a tokadı geçiriverdi. Öyle böyle değil. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de ilan ettiği Navtex sonrası Yunanistan acil koduyla Avrupa Birliği ülkelerini toplantıya çağırmıştı. Bu toplantı dün yapıldı. Dün yapıldı ama Yunanistan hop oturup hop kalktı. Bir yandan da Fransa hop oturup hop kalktı. İkisi birden totoşu üzerinde oturup kaldılar. Neler oldu neler. Ne Yunanistan AB'den istediğini aldı ne de Fransa istediğini aldı. Yunanistan'ın ve Fransa'nın Avrupa Birliği üyelerinin Türkiye'yi kınama teklifini Avrupa Birliği'nden birçok ülke reddetti. Bunların içinden Almanya'yı tek geçerim. Niçin? Almanya varsa gerisini koy kenara. Çünkü AB'nin bel kemiği Almanya'dır sevgili dostlar. Yaptırım tasarısını veto eden ülkeler, benim sizlere defaatle söylediğim bu blok daim suretle Türkiye'yi destekliyor. Türkiye'den taraf yer alır, açıklamalar yapıyor ve adımlar atıyor dediğim ülkeler, birilerinin de bana atıyorsun tutuyorsun dediği ülkeler. Aha da sayıyorum ülkeleri. İspanya, İtalya, Macaristan, Bulgaristan, Malta ve Almanya. Evet, bu 6 ülke sevgili dostlar. Yunanistan'ın ve Fransa'nın başını çektiği Türkiye'yi veto edin, Türkiye'yi Doğu Akdeniz noktasında yaptırımlar uygulamak için adımlar atalım tasarılarını veto etti. Hem de güçlü şekilde veto etti. Bu veto ve bu konuşma toplantılar esnasında büyük olaylar çıktı, kavga çıktı. Kavgayı kim başlattı? Bizim Sirtakiler. Sirtakiler konuşup konuşup duruyordu. Almanya Dışişleri Bakanı sus, otur oturduğun yerde, senin bu maksimalist isteklerin, senin bu bitmek tükenmek bilmeyen isteklerin bizi, Almanya'yı ve AB'yi köşeye sıkıştırıyor. Sen Fransa'yla beraber bizleri zora sokuyorsun dedi Almanya. Oo. Şimdi burada sevgili dostlar, Fransa'nın derdi esasen Libya. Bakın, Yunanistan bir paravan. Fransa'nın Yunanistan'ın böyle çok da bir umru değil. Fransa Yunanlıları ve Kıbrıs Rumlarını kullanaraktan Libya'da alamadığı, bu alamadığından dolayı da elinden gelen tüm karmaşıklığı çıkarmaya çalışıyor ki Türkiye'nin başı belaya sarılsın ve Fransa Libya'da istediğini alsın. Fransa bir cacık alamadı. Alamaz. Çünkü sizlere hep diyorum, İtalya diğer taraftan Malta, İngiltere'nin arka bahçesi, esasen İngiltere. Fransa'nın Libya üzerinde gücünün artmasını istemiyor ve bu bağlamda İtalya, Malta Türkiye'den taraf yer alıyor.
Benim videolarımı devamlı şekilde izleyen dostlar ne anlattığımı bilirler. Diplomatik başarımızın farkında mısınız beyler? Türkiye bir sözüyle masalar kurdu. Masa kurduk. Avrupa Birliği'ni kilitledik. Bizim olmadığımız masa yok. Özellikle Almanya Yunanistan'ın Mısır'la yaptığı antlaşmaya çok sert karşılık verdi. Ve Yunanistan'ın Fransa'yla yaptığı ortak tatbikatı da sert şekilde eleştirdi Almanya. Hoppa. Arkadaşlar, AB pança pinçik. Avrupa Birliği'ni ikiye böldük. Bir tarafta Yunan'ı destekleyen Fransa ve onların şürekası, diğer tarafta Türkiye'yi destekleyen grup. Avrupa Birliği'nden beklediği yardımı ve kınamayı alamayan Yunanlılar, Sirtakiler, siz en iyisi koşun Olympus Dağı'na, Zeus'a başvurun. Yunan'ın akşamdan sabaha konuştuğu o fotoğraf, o harita arkada paylaşıyorum. Hulusi Akar Paşa'mız ve kuvvet komutanlarımızın hepsinin bir arada bulunduğu alanda paylaşılan bir kare fotoğraf Yunanistan'ın uykularını kaçırtmaya yetti. Yunanlar dünden bugüne bu haritayı inceleyip inceleyip duruyorlar. Türkler bize ne mesaj vermeye kalktı, Türkler ne anlatıyor? Haritaların dili. Gelin sizlere bu haritaları tek tek anlatayım. Sol taraftan birinci harita Akdeniz haritası, ikinci harita Karadeniz haritası, üçüncü harita Ege Denizi haritası, dördüncü harita. Evet, sıkıntı bu. Yunanların başını kaldırmadığı, Yunanların sıkıntıya düşüren harita bu dördüncü harita. Renklendirilmiş harita. Yunanlar diyor ki Türkiye bizi turuncuya boyadı. Haritanın bir tarafını yeşil yaptı, bir tarafını mor yaptı. Türkiye bu haritayla ne anlatmak istiyor? Şimdi bu harita üzerinde yapılan iddiaları sizlere burada ifade edeyim sevgili dostlar. Turuncuyla işaretlenmiş bölgeler Yunan kıta sahanlığını gösteriyor. Yeşiller ise yeşille boyanmış bölgeler Yunanistan'a verilmemiş, devredilmemiş adaları gösteriyor. Bayağı bir yer var. İyi bakın haritaya. Ve mor. Yunan bu mordan çok tedirgin oldu. Yunan diyor ki Türkiye bu morla işarettiği bölgelerde ne anlatmak istiyor? Mor olan yerlerin ise Lozan ve Paris Antlaşmaları gereği silahsızlandırılması gereken adalar olduğu ifade ediliyor, iddia ediliyor. İddialar böyle. Ya da mor adaların başka bir anlamı olabilir. Mesela Yunanistan'ı mosmor edip bayrak dikeceğimiz yerler mor olarak işaretlenmiş olabilir. Yunan Sirtakiler, morarmaya hazır mısınız? Korkma lan Sirtaki mesela yani. Pakistan Senatosu Savunma Sekreteri yaptığı açıklamayla öyle bir ortalığı kaldırdı ki Yunan tarafında. Yunanlar bu işe çıldırdılar. Pakistanlar açık açık bize savaş ilan ediyor diyor Yunan basını. Peki bu Pakistan Savunma Sekreteri ne dedi?
Hoppa, öyle güzel konuştu ki duygulanmamak elde mi? Pakistan Savunma Sekreteri Nawaz Kandubar yaptığı açıklamada biz Pakistanlılar her daim Türkiye'deki kardeşlerimizle beraberiz. Kan dökülmesine ihtiyaç varsa kanımızı sizlerle beraber dökmeye hazırız. Bu laf zaten Yunan'a yetti ve arttı bile. Akdeniz'de, Ege Denizi'nde, Doğu Akdeniz'de yaşadığımız sorunlar, yaşadığımız gerilimler ve Pakistan'dan gelen bu duygulandıran mesaj. Pakistan Savunma Sekreteri sözlerine şöyle devam etti. Burası da çok önemli, çok kritik. Nasıl ki halifelik sırasında sizlerin yanınızdaydık. Aynen yine sizlerin yanınızda olacağız. Allah daima her zaman Türkiye'yi korusun. Amin, amin, amin. Ne güzel sözler, ne güzel cümleler, ne güzel niyetler. Korkmuyoruz. Korkmayacağız. Fakir ama gururlu bir millet var. Pakistanlı kardeşlerimiz eskiden nasılsa şimdi de yine yanımızda. Pakistan'a gidin sevgili dostlar, ben Türk'üm deyin. Aç kalmazsınız, açıkta kalmazsınız. Sizi sararlar, kucaklarlar, bir parça ekmeklerini bölüp sizlere verirler. İtalyan basının işlediği haber sevgili dostlar Yunanları çıldırtmaya yetti. Zaten bu Yunanlar çıldır çıldır çılgına döndü. Hepsi tımarhanelik olacak yakın zamanda. İtalyan kaynakları şöyle söylüyor sevgili dostlar. Türkiye Yunanistan'la yaşadığı gerilimden sonra TCG Anadolu bitmek üzere. TCG Anadolu üzerine hemen acil tarafından konuşlanması gereken uçaklar, savaş uçakları noktasında İtalya ile gizli görüşmeleri sürdürüyor ve bunda sıcak noktaya varıldı deniyor. Yani her an bir antlaşma olabilir. Her an İtalya'dan Türkiye'ye her yer cinsi dikey iniş kalkış yapabilen uçaklar gelebilecek. Eli kulağında. Sevgili dostlar, ne kadar büyük bir milletin torunları olduğumuzu hatırlayalım. Aklımızdan asla çıkarmayalım. Bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, tüm Müslümanlar sadece ama sadece Allah'a baş eğeriz. Başka hiçbir güce baş eğmeyiz. Bizi Fransız mı korkutacak? Bizi Yunan mı korkutacak? Bizi cücük Kıbrıs Rumları mı korkutacak? Bildiğimiz yoldan şaşmadan ilahi kelimetullah davası için hedef Kızıl Elma, ilerlemeye devam. Allah inananlardadır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.